Musluğu içinde kırılmış. Tertiş aparatı almış. Sökmeye çalışmış. Maalesef çok zorladığı için içindekini de çevirmiş. Şimdi içinde saplanmış kalmış. Biz bunu pürmüzle ısıtarak, yani internetten her gördüğünüze aldanmayın. Bunu bu şekilde sıkıştırdığınız zaman şuradan kıpırdadı, döndüğü zaman zaten ne çıkar, çıksa da yine kaçırır. Ucuyla derzlerimizin kenarını açtık. Şimdi pürmüzle ısıtıp fayansımızı sökeceğiz. Fayansımızı güzelce hazırladık. Şu an kırmadan. Bismillah. Tek parça halinde, iki tane delik olduğu halde çıkartmayı başardık. Adaptörü söktük, yenisini hazırladık. Şimdi kaynağımızı yapıyoruz. Yerimiz biraz dar olduğu için öncesinde söktük deposunu. Yer çok dar olduğu için sadece bir karış yer var. Sökmesi sıkması çok zor. Ona rağmen aldığımız gibi eve tekrar teslim ediyoruz.